Kebapçıya gidiyorsunuz. Hatay sofrası falan oluyor ya, 75 çeşit malzemeyi açılış olarak getiriyorlar. İsrafın dibi ama masaya diziliyor, bizim hoşumuza gidiyor. Daha ilk lokmaları alırken, özellikle eşli dostlu akrabalarla giderseniz öyle bir yere, masadaki muhabbete kulak verin. Hemen her masada, yan masaları da dinleyebilirsiniz, aynı şey oluyor. Bir sonraki kebapçıyı konuşuyorlar. Abi bir de Hikmet Usta var, kol gibi Adana yapıyor, bir daha oraya gidelim. Abi yemeğini ye, bir sonrakiyle işin ne? İnsan zihni geleceğe ve geçmişe aşırı açık olduğu için her hazda bir elem var, bitecek biliyor çünkü. Bu yemek hiç olmazsa doyacağım. Bak oğlum gelseydi canlı şahidi. Açık büfede bir gün yemek aldık. Mete böyle tabağa doldurdu, karşıma oturdu. Oh dedim Mete iyisin. Çatalı kaşığı aldı, ne diyor biliyor musun? Baba inşallah doymam. Ya en azından biliyor doyacak ya. O zevk bitecek. O haz bitecek. Ve bir sonrasını planlamak zorunda kalıyor. Sevdiceğinizle el ele göz gözesiniz. En romantik anınız. Aklınızdan geçen tek düşünce ne ben size söyleyeyim mi? Çoğumuz fark etmiyoruz. Keşke bitmese. Bitecek çünkü. Cem Mumcu ne diyor? Başladıysa biter, işte o yüzden güzel. Bitmese, ölüm olmasa, insan öleceğini bilmese ne olurdu hiç düşündünüz mü? Bugün, şimdi haber geldi. Kanun hükmünde kararnameyle ölüm kaldırıldı. Biz yaparız. Sıkıntı olmaz. Ne yapardınız? Bak herkes şöyle diyor, Karayipler falan dur. Soru şu. Tren çarpsa ölmeyeceksin, binadan atlasa ölmeyeceksin, dünya patlasa ölmeyeceksin. Ölüm yok, yok yani unutun ölümü. Soru şu, bir an sonra ne yaparsınız? Eğer düşünürseniz şunu fark edeceksiniz. Şu anda nefes alıyor olmanızın sebebi nefes almazsanız ölecek olmanız. Ölüm yoksa nefes bile almazsınız. Taş gibi oturursunuz. Bana dersiniz ki az bir sus. Niye buradayız? Öleceğimiz için. Bir şeyler biriktirmek için. Biliyoruz öleceğiz çünkü. O yüzden bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Ölüm insan hayatını mucizeye dönüştüren bir hediye haline geliyor. Canlılar onunla baş edemeyeceği için onun bilinci onlarda yok. Ama biz ondan bir şey devşireceğimiz için bize onun bilinci verilmiş.